Abanozun. Şimdilik dursun. Döneceğim bunlara. Tamam, iyi de kapasite açtık. Giysilerde bir şey var mı? Yok, tamam. Sophie. Bu arada ben de duyayım diye müzik sesini biraz açtım. Kulaklıkta takmadığım için mikrofondan sekerse kusura bakmayın. Müzikleri ekol ekol dinleyin. Bir şey olmaz. Sophie.
Mesneviden ders aldım, oldum Mevlana gibi.
Ben de duyayım diye. Sophie. Bu arada ben de duyayım diye müzik sesini biraz açtım. Kulaklıkta takmadığım için mikrofondan sekerse kusura bakmayın. Müzikleri ekol ekol dinleyin. Bir şey olmaz.
Uçsuz ummana daldım, yüzdüm Mevlana gibi.